Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Böyle iki adet hazır eş hazır takım. Beyaz dragon. Erkekte erkeğimiz bu, hafif belli belirsiz eser var. Dişimiz sağlam. Kuşlar dev gibi. Şöyle bakın. Kuşlar çok güzel, muazzam. Harikalar. Böyle kafa yapılarına bakın. Maşallah. Maşallah. Bu erkek olan şöyle. Evet arkadaşlar, bunlar da bugünkü ihalemizde. Atış serbest. Makul mantıklı fiyatlara kuşlar sahiplendirilecek. Biliyorsunuz az çok fiyatları. Ona göre bizim bir şey dememize gerek yok. Çok alttan girmezsek memnun olurum abiler. Evet, kuşlarımız çok güzel, çok üst seviye. Harikalar, mükemmeller. Öyle ki dişiye bayıldım. Erkeğin hafif eseri olmasa erkek de çok güzel olacak. Biraz böyle yan bakıyor. Bakın. Belli belirsiz eseri var arkadaşlar. Erkek ara ara dolduruyor, ara ara dolduramıyor. Dişi de yumurtlama sıkıntısı yok. Bilginiz olsun. Evet, bunlar da bugünkü ihalemizde. Şimdiden herkesin kesesine bereket.